Kız öğrenci bisiklete binmeye gitti ama eve asla geri dönmedi. Daha ilk günden itibaren onun için yapılan aramalar şehrin tarihindeki en büyük aramalardan biri haline geldi ve daha sonra tüm ülke bu davayı konuştu. Dedektifler binlerce ipucu aldı, yüzlerce şüpheliyi inceledi. Ama her seferinde bir çıkmaza girdiler. Bu, davada beklenmedik bir dönüş yaşanana kadar böyle devam etti. Ve şok edici gerçek nihayet ortaya çıktı. Bağlantı açıklamada mevcut. Ardette Wood, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte Kanada'nın Saint John şehrinde doğdu. Kısa süre sonra iki küçük erkek kardeşi oldu ve ardından aile Ottawa'ya taşındı. Ardette orada bir Katolik okulunu bitirdi ve ardından üniversiteye kaydolarak tarih ve felsefe okumaya başladı. Diplomasını aldıktan sonra kız eğitimine devam etmeye karar verdi ve felsefe doktorası yapmak için Toronto yakınlarındaki başka bir üniversiteye kaydoldu. Ardette bu disipline tutkundu ve prestijli bir üniversitede profesör olmayı planlıyordu. Öğretmenleri kızın olağanüstü yeteneklerini not ediyordu ve bazen Ardette'in zaten onların meslektaşı olduğunu bile düşünüyorlardı. Eğitiminin yanı sıra kız aktif olarak spor yapıyordu. Yüzmeyi, koşmayı ve bisiklete binmeyi seviyordu. Ayrıca büyük bir aile kurmayı hayal ediyordu ve doktorasını aldıktan sonra evlenmeyi planladığı bir erkek arkadaşı vardı. iki bin üç yazında yirmi yedi yaşındayken Ardette, Ottawa'daki ailesini ziyaret etmeye ve onlarla iki hafta geçirmeye karar verdi. Üniversitesi evinden beş yüz kilometre uzaktaydı. Bu yüzden kızın ailesini görme şansı nadirdi. Aileleri çok yakın olduğu için bu kadar uzun bir ayrılık onun için zor bir deneyimdi ve Ardette tatilinde onlarla mümkün olduğunca çok zaman geçirmeyi planlıyordu. altı Ağustos'ta kız erken kalktı ve koşuya çıktı. Ardından eve döndü ve ebeveynleri ve kardeşleri için çilekli bir tatlı hazırladı. Daha sonra annesiyle alışverişe çıkmayı planlıyorlardı. Ancak hava durumu tahminlerine göre şehre yağmur gelmek üzereydi. O zaman Ardette dışarısı hala güzelken bisiklete binmeye karar verdi. Annesine yarım saat içinde döneceğine söz verdi. Erkek kardeşinin bisikletini aldı ve yola çıktı. Bir buçuk saat sonra vaat edilen yağmur başladı. Ancak Ardette hala dönmemişti. Annesi kızın sağanağa yakalandığını ve onu bir sığınak altında beklemek zorunda kaldığını düşündü. Ancak zaman geçti. Yağmur durdu. Ama Ardette hala yoktu. Annesi endişelenmeye başladı ve kocasını aradı. O da oğullarıyla birlikte onu aramak için hemen yola çıktı. Şehir boyunca uzanan ve bisikletçiler arasında popüler bir yer olan uzun bir parkur boyunca dolaştılar. Çocukken Ardette kardeşleriyle birlikte defalarca bisiklete binmek için oraya giderdi. Bu yüzden akrabaları kızın tam olarak bu yeri gezinti için seçtiğini düşündü. Ancak bu sadece bir tahmindi. Çünkü Ardette evden çıkmadan önce tam olarak nereye gideceğini kimseye söylememişti. Babası ve kardeşleri onu bulamadı. O zamana kadar dışarısı kararmaya başlıyordu ve kızın ailesi panik içindeydi. Evden çıkışından bu yana altı saatten fazla zaman geçtiği için ona bir şey olduğundan neredeyse emindiler ve polisten yardım istemeye karar verdiler.
Ancak yerel polis departmanı, kız yirmi yedi yaşında olduğu için onların aramasından hemen sonra kapsamlı bir aramaya başlamadı. Ancak Ardette'in akrabaları boş durup bekleyemezlerdi. Bu yüzden aramalarda onlara yardım etmeleri için tüm arkadaşlarını ve tanıdıklarını aramaya başladılar. Gece geç saatlere kadar onlarca kişi şehrin her yerindeki bisiklet parkurlarını incelemeye gitti ama onu bulamadılar. Sorun şuydu ki, Ottawa'daki bisiklet yollarının toplam uzunluğu iki yüz kilometreyi aşıyordu ve kimse Ardette'in tam olarak nereye gittiğini bilmiyordu. Sadece kızın evlerine en yakın rotayı seçmiş olabileceği konusunda varsayımda bulunabiliyorlardı. Ertesi sabah polis sonunda aramalara katıldı ve çok sayıda bisiklet yolunun kesiştiği havacılık müzesinde bir komuta merkezi kurdu. Onlarca memuru işe aldılar ve ayrıca halktan yardım istediler. Polis Ardette'in fotoğraflarını televizyon kanallarına ve gazetelere iletti ve ayrıca gönüllüleri aramalara katılmaya çağırdı. Şehir sakinleri bu çağrıya hızla yanıt verdi ve kısa süre sonra aramalara birkaç yüz kişi katıldı. Buna ek olarak atlı polis, helikopterli kurtarma ekipleri ve askerler de davaya dahil oldu. Tüm bunlar Ardette için yapılan aramaları Ottawa tarihinin en büyüklerinden biri haline getirdi ama yine de kızı bulamadılar. Bu dava hakkındaki bilgiler hızla şehirde yayıldı ve polis yüzlerce ipucu çağrısı almaya başladı. Daha ilk günlerde benzer hikayeleri paylaşan birkaç kadın onlara başvurdu. Hepsi bir erkeğin onlara sarkıntılık ettiğini anlattı. Ve bu hikayelere bakılırsa bu aynı kişiydi. Kadınlar polisin komuta merkezini kurduğu yerden nehir boyunca uzanan bisiklet yollarında veya park yollarında onlara yaklaştığını söyledi. Kadınlardan biri ona bisikletle yaklaştığını ve başlangıçta bu adamın oldukça hoş göründüğünü anlattı. Yeterince çekici, iyi fiziksel durumdaydı ve başlangıçta onunla sıradan, rahat bir sohbet başlattı. Ama sonra adam aniden onu bisikletinden çekmeye ve yoldan ağaçların arkasına götürmeye çalıştı. Kadın korktu ve kurtuldu. Ardından uzaklaştı. Bu kadınla yapılan görüşme sırasında polis bir şüphelinin fiziksel portresini oluşturdu. Ancak onu halka açık olarak yayınlamamaya karar verdi. O zamanlar zaten çok sayıda ipucu çağrısı alıyorlardı. Ancak somut kanıtları olmadan bu davayı çözme şansları yoktu. Fiziksel portrenin yayınlanması daha da fazla çağrıya yol açacaktı ve onlara bir şüphelinin adını verseler bile soruşturmacılar onu Ardette'in kaybolmasıyla bağlantılandıramazdı. Sonuçta beklemeye karar verdiler. Sonraki günlerde benzer hikayeler anlatan birkaç kadın daha onlara başvurdu. Parklarda tanıma uyan bir adam onlara yaklaşıyordu. Ardından garip davranmaya başlıyordu ya da açıkça onları ormana çekmeye çalışıyordu. Başka bir ipucu, parkta bisiklete binen on altı yaşındaki bir kızdan geldi. Ardette'in fotoğraflarını haberlerde gördüğünü ve onu tanıdığını söyledi. Kız, onun kaybolduğu gün onu o parkta görmüştü. Tanığın ifadesine göre Ardette'in yanından geçmişti. Ancak birkaç saniye sonra bir kadın çığlığı duydu. Arkasını döndüğünde Ardette'in bir adamın yanında durduğunu gördü ve görünüşe göre aralarında bir tartışma vardı.
Tanık yoluna devam etti, ancak daha sonra tekrar arkasını döndü ve adamın Ardeth ile birlikte ormana doğru yürüdüğünü gördü. Olanlar kıza tuhaf geldi ve o yere geri döndü. Ancak orada artık kimse yoktu. O zaman ormana girmeye karar verdi. İlk olarak tanık bir ağaca asılı bir şapka gördü. Ardından yerde iki bisiklet buldu. Ardeth veya o adama dair hiçbir iz yoktu ve daha ileri gitmemeye karar verdi. Kız, belki de kendini gereksiz yere endişelendirdiğini düşündü. Ve aslında şüpheli bir şey değil, sadece sıradan bir çift kavgası görmüştü. O yerden uzaklaşırken başka bir kadın çığlığı daha duyduğunu hissetti. Ama kız, bunun gerçekten olup olmadığını veya sadece hayal gücü olup olmadığını anlayamadı. Polis ona diğer kadınların tarif ettiği erkeğin fiziksel portresini gösterdi ve kız ona çok benzediğini doğruladı. Böylece dedektifler Ardeth'in kaçırılmış olabileceği ihtimaline yönelmeye başladılar ve şimdi bunun gerçekleşmiş olabileceği yaklaşık yeri biliyorlardı. Yüzlerce gönüllüyle birlikte parkı taramaya gittiler ve ayrıca dar ama uzun nehri incelemeleri için dalgıçları da işe aldılar. Kısa sürede bu meyvesini verdi. Kızın kaybolmasından dört gün sonra dalgıçlar nehir yatağında bir bisiklet buldu ve seri numarası sayesinde bunun Ardeth'in erkek kardeşine ait olduğunu belirlediler. Dedektifler kızı canlı bulma şanslarının neredeyse kalmadığını anladılar ve tüm güçlerini bu nehir boyunca yoğunlaştırdılar. Aynı gün polis, önceki tüm ipuçlarından çarpıcı şekilde farklı olan başka bir çağrı daha aldı. Hattın diğer ucunda çok heyecanlı görünen bir adam vardı. Ardeth'i bisiklet yolunun yakınında yanlışlıkla öldürdüğünü söyledi. Ona göre bu bir kazaydı ve onun hayatını almaya niyeti yoktu. Adam, yaptıktan sonra cesedini kıyıya yakın bir yere kısmen gömdüğünü ve üzerini dallarla kapattığını ekledi. Dedektifler bu çağrının izini sürdü ve komşu bir şehirdeki bir telefon kulübesinden yapıldığını tespit etti. Hemen oraya gittiler. Umutları arayan kişinin telefonunda parmak izleri veya D N A bırakmış olmasıydı. Ancak bunlardan hiçbirini bulamadılar. Bu arada polis, bisikletin bulunduğu nehrin her iki kıyısını taramak için arama köpekleri olan köpek ekiplerini de işe aldı. Ve ertesi gün köpekler bir insan cesedi buldu. Nehrin birkaç metre uzağında yatıyordu. Kısmen dallarla örtülmüştü. Çürümenin derecesi görsel olarak kimliği belirlemeyi imkansız kılıyordu ve üzerinde hiç giysi yoktu. Ancak polis bunun büyük olasılıkla Ardeth olduğunu anladı. Cesedi adli tıp uzmanlarına teslim ettiler ve olay yerini incelemeye başladılar. Ama kelimenin tam anlamıyla tek bir ipucu bile bulamadılar. Orada ne ayakkabı izleri, ne herhangi bir eşya, ne de dedektiflerin bir şüpheliye ulaşmasına yardımcı olabilecek hiçbir şey vardı. Daha sonra adli tıp uzmanları ölen kişinin Ardeth olduğunu doğruladı ve kurbanın boğularak öldüğünü tespit etti. Görünüşe göre fail onu ölene kadar suyun altında tutmuş, ardından cesedi kıyıya çıkarmış ve dallarla örtmüştü.
Polis onun kıyafetlerini bulamadığı için katil tüm bu eşyaları yanında götürmüş olmalıydı. Bu arada uzmanlar kurbanın cinsel saldırıya uğrayıp uğramadığını belirleyemedi. Ancak her şey bu motivasyona işaret ediyordu. Cesedin bulunmasından sonra soruşturmacılar şüphelinin fiziksel portresini yayınlamaya karar verdi ve bu birkaç bin yeni çağrıya yol açtı. Bazı kadınlar parklarda benzer bir erkeğin onlara sarkıntılık ettiğini anlattı. Ancak tüm bu ipuçları polisi onun kimliğini belirleme konusunda yaklaştırmadı. Soruşturma sırasında olası yüzlerce şüpheliden oluşan bir liste oluşturdular ve her birini titizlikle kontrol ettiler. Ancak herhangi birini bu cinayetle bağlantılandırmayı başaramadılar. Dedektifler ayrıca, itiraf çağrısının yapıldığı telefon kulübesinin bulunduğu komşu şehirde faaliyet gösteren bir seri suçlunun suç ortaklığını da değerlendirdi. Bu olaylardan bir yıl önce bir suçlu birkaç kadına cinsel saldırıda bulunmuştu. Ancak asla yakalanamamıştı. Soruşturmacılar bu davalar arasında olası bir bağlantı bulmaya çalıştı. Ama bu da onları bir çıkmaza soktu. Tüm bu süre boyunca polise ipucu çağrıları gelmeye devam etti. Ve dedektifler, katilin fiziksel portresine uyan kişiye rastlayan kadınların sayısının çokluğu karşısında hayrete düştü. Tüm bu verileri bir araya getiren polis, Ardet'in kaybolmasından sadece bir hafta önce onu o parkta en az on dokuz kez gördükleri sonucuna vardı. Dahası, tanıklardan biri onu, kurbanın cesedi henüz bulunmamışken cinayetten sonraki gün görmüştü. Soruşturmacılar, polis bulmadan önce cesedi daha iyi saklamak veya bazı kanıtları toplamak için olay yerine geri dönmüş olabileceğini düşündü. Tanıkların paylaştığı bir başka gerçek daha vardı. Birçoğu bu adamın omzunda bir kartal dövmesi olduğunu bildirdi. Başlangıçta dedektifler bu bilgiyi gizli tuttu. Çünkü bu onların ana ipucuydu. Ama cesedin bulunmasından haftalar geçti ve bir tutuklamaya yaklaşamadıklarında bunu halka açıklamaya karar verdiler. Sonuçta polis, benzer dövmeleri olan insanlar hakkında yüzlerce çağrı aldı ve dedektifler her birini kontrol etti. Ama bu hiçbir şeye yol açmadı. Sonraki aylarda dedektifler, sayısı dört bini aşan ipuçlarını incelemeye devam etti. Her birini kontrol etmeye çalıştılar ki bu son derece zorlu bir görevdi. Sonunda farklı kişilerden gelen iki spesifik çağrıya dikkat ettiler. Biri cesedin bulunmasından kısa bir süre sonra, diğeri ise birkaç ay sonra aramıştı. Ama her ikisi de polise, itirafın yapıldığı telefon kulübesinin bulunduğu şehirde yaşayan belirli bir adama bakmalarını tavsiye etti. Dahası, bu kişi o telefon kulübesinin bulunduğu bölgede yaşıyordu. Buna ek olarak sabıkası vardı ve omzunda tanıkların tarifine uyan bir kuş dövmesi vardı. Dedektifler onu sorguya çağırdı ve adam son derece tuhaf davrandı.
Bir noktada Ardette'i öldürdüğü gün ne yaptığını asla öğrenemeyeceklerini, çünkü bir akrep gibi yakalanmaz olduğunu bile iddia etti. Polis onu üç saat boyunca sorguladı ama hiçbir yararlı bilgi sağlamadı. Sonra onu bu sefer yalan makinesi kullanılarak yapılan ikinci bir sorguya çağırdılar. Soruşturmacılar artık bu adamın cinayetin arkasında olduğundan neredeyse emindi. Ancak sorgunun sonuçları oldukça beklenmedikti. Yalan makinesi operatörü tek bir yanlış cevap kaydetmedi ve dedektiflerin adamı serbest bırakması gerekti. Onun aleyhine hiçbir kanıt olmadığı için ona suçlama bile yapamazlardı ve yalan makinesinin sonuçları onu suçlama konusunda şüpheye düşürdü. Zamanla ipucu çağrılarının akını neredeyse durdu ama polis hala eski başvuruları birbiri ardına inceliyordu. Cinayetten bir yıl sonra bu davanın baş dedektifi gazetecilere hala yaklaşık dört yüz erkekten oluşan şüpheliler listeleri üzerinde çalışmayı bitirmediklerini söyledi. Çoğu suçsuzlukları tespit edilerek elenmişti. Ancak geri kalanlar hala sorgulanıyordu. Polis ayrıca bu dava için elli bin dolarlık bir ödül duyurdu. Ki bu o zamanlar Ottawa'daki en büyük miktardı. Ama bu da suçluyu yakalamaya yaklaştırmadı. Ardette'in ölümünden iki yıl sonra dedektiflerin artık hiç ipucu kalmamıştı ve dava fiilen donmuştu. Bu, Eylül iki bin beşte Ottawa'da kanalımızda zaten videosu bulunan on sekiz yaşındaki Jennifer Teague'in kaybolmasına kadar böyle devam etti. Polis hemen bu davalar arasında olası bir bağlantıyı değerlendirmeye başladı. Çünkü çok benzerlerdi. Ama bu hiçbir şeye yol açmadı. Sonuçta dava neredeyse bir yıl daha dondu ve soruşturmacılar artık onu hiç çözebileceklerinden şüphe duyuyorlardı. Tek bir kanıtları yoktu ve tüm bu süre boyunca çok sayıda tanığa rağmen gizemli adamın kimliğini belirleyememişlerdi. Ama Mayıs iki bin altıda durum aniden değişti. Ottawa'dan üç yüz kilometre uzaklıktaki North Bay şehrinden polis bir cinsel saldırı girişimi bildirimi aldı. Bir kadın işten geç saatte yürürken bir adamın yanına gelip ona eşlik edip edemeyeceğini sorduğunu anlattı. Kadın, "Hayır," dedi ve yürümeye devam etti. Ancak adam ona yetişti ve yardım istedi. Adam yakın zamanda Ottawa'dan geldiğini ve doğru adresi bulamadığını söyledi. Kadın ona doğru sokağa nasıl gidileceğini açıklamaya başladı. Ama adam aniden onu yakaladı ve çalıların arasına sürükledi. Orada ona cinsel saldırıda bulunmaya çalıştı. Ancak kadın çığlık attı ve bunu komşu evlerdeki insanlar duydu. Biri elinde bir kürekle sokağa fırladı ve saldırganı korkuttu. Ardından kaçtı ve telefonunu düşürdü. Bu sayede polis onu hızla buldu ve tutukladı. Adam, yirmi beş yaşındaki Christopher Myers'tı. Onun yakın zamanda Ottawa'dan şehre taşındığını öğrendiler ve ardından meslektaşlarından onun hakkında bilgi istediler. Davayı mahkemeye hazırlarken baş dedektif aniden bir polis konferansında duyduğu Ardette Wood davasını hatırladı ve tüm katılımcılara dağıtılan materyalleri buldu. Arasında şüphelinin fiziksel portresi de vardı. Ve dedektif bunun Christopher'a inanılmaz derecede benzediğini fark etti.
Bu bilgiyi hemen Ottawa'daki meslektaşlarına iletti ve onlar bu adamı incelemeye başladı. İlk olarak polisin Ardet'in kaybolmasından sonraki ilk hafta içinde Christopher ile zaten konuştuğunu tespit ettiler. Bunun nedeni, Christopher'ı cinayetten suçlu olduğunu düşünen anonim bir kişiden gelen bir ihbar hattı çağrısıydı. Onunla yapılan görüşmede polis herhangi bir suç ortaklığı bulamadı ve ayrıca onun bir alibisi olduğunu öğrendi. Kaldığı dairenin sahibi onu öğleden sonra gördüğünü ve saat üçte adamın işte vardiyasına çıktığını söyledi. Ardet'in cinayeti yaklaşık bir buçuk sularında gerçekleştiği için o parkta olmak için zamanı olmazdı. Yaklaşık bir yıl sonra polis, başka bir ipucu geldiği için Christopher'ın adına tekrar rastladı. Bu sefer adamı daha dikkatli incelemeye karar verdiler ve onu sorguya çağırdılar. Cinayetle bağlantısını reddetti ve polise üzerinde hiç dövme olmayan omuzlarını bile gösterdi. Bu da onların suçluluğundan şüphe etmelerine neden oldu. Şimdi Christopher soruşturmacıların radarına üçüncü kez geldiğinde onun suç ortaklığını tekrar düşünmeye başladılar. Bir kızı çalıların arasına sürükleyerek ona cinsel saldırıda bulunmaya çalıştığı için adam hemen baş şüpheli oldu. Ama polisin hala onun suçunu kanıtlaması gerekiyordu. İlk olarak Christopher'ın alibisini tekrar incelediler ve ilginç bir şey keşfettiler. Hatırlayacağımız gibi kaldığı dairenin sahibi onu öğleden sonra gördüğünü söylemişti. Ama şimdi soruşturmacılar onunla tekrar konuştuklarında bunun sabah olduğunu belirtti. Yani adamın bisikletiyle evden parka gitmek ve ardından işe varmak için yeterli zamanı vardı. Polis haklı olduklarından emin olmak için tüm bu rotayı bisikletle geçerek onun rotasını bile tekrarladı. Sonunda Christopher ile konuşmak için komşu şehre gittiler ve başlangıçta adam suçunu reddetti. Dedektifler ona parkta onu birçok kadının gördüğünü söylediğinde ifadesini değiştirmeye başladı ve o bölgede gerçekten bisiklete bindiğini itiraf etti. Sonra adam orada Ardet ile tanıştığını ve onunla konuşmak için yanına gittiğini anlattı. Ona göre kısa bir sohbetten sonra kız onunla ormana gitmeyi kabul etti ve nehre doğru yöneldiler. Ancak bu sırada başka bir kız yanlarına geldi. Bu Ardet'i korkuttu ve o suya düştü. Christopher hemen oradan ayrıldığını ama sonra Ardet'i kurtarmak için geri döndüğünü söyledi. Ancak o zamana kadar o çoktan boğulmuştu. O zaman onun cesedini kıyıya çıkardı ve olanları kimseye bildirmeden ayrıldı. Dedektifler bu hikayenin tamamen saçma geldiğini anladı. Ama Christopher o gün kurbanla temas kurduğunu kabul etmişti. Dahası görünüşe göre o diğer kız, kadın çığlığı duyan ve orada neler olduğunu kontrol etmek için ormana giren on altı yaşındaki tanıktı. Belki Christopher onu fark etmişti ve şimdi uydurduğu hikayeye onu ekliyordu. Kısa bir süre sonra adam tüm hikayesinin yalan olduğunu ve aslında o parkta olmadığını iddia etti. Ardet'in cinayeti hakkında haberlerde duyduğunu ve tüm bu hikayeyi kamuya açık bilgilere dayanarak uydurduğunu söyledi. Ve sonra dedektifler onun için yalan makinesi kullanılan bir sorgu düzenlediler ve adam onu geçemedi.
Buna rağmen masumiyetinde ısrar etmeye devam etti. Bu yüzden polis ona cinayet suçlamasında bulunamadı. Christopher komşu şehirde hapiste kalmaya devam ederken, onlar herhangi bir kanıt bulmaya çalışarak geçmişini araştırmaya başladılar. Dedektifler annesinin hamileyken içki içtiğini ve yasaklı maddeler kullandığını öğrendi. Bu nedenle Christopher'ın çocukluğundan beri zihinsel sorunları vardı. Durumu daha da kötüleştiren, annesinin dört yaşındayken başka bir aile tarafından evlat edinilene kadar onu sürekli dövmesiydi. Yine de sekiz yıl sonra davranışları son derece rahatsız edici ve kontrol edilemez olduğu için Christopher'ı reddettiler. Sürekli kendi kendine konuşuyordu. Halka açık yerlerde soyunuyordu ve her yıl giderek daha agresif hale geliyordu. Onunla çalışan psikologlardan biri, Christopher'ın hayatında gördüğü en korkutucu çocuk olduğunu bile söyledi. Yine de yetişkin yıllarında hayatını en azından yüzeysel olarak düzene sokmayı başardı. Bir iş buldu, konut buldu ve polisin radarına birkaç yasaklı madde tutuklaması dışında neredeyse hiç girmedi. Ayrıca kız arkadaşları da vardı ve polis onlarla konuşmaya gitti. Bir tanesi, Christopher'ın sık sık öfke nöbetleri geçirdiğini ve ona el kaldırdığını anlattı. Ayrıca sürekli parklarda bisiklete bindiğini doğruladı. Ama sonra anlattıkları dedektifleri şok etti. Kız, Christopher'ın kendine geçici dövmeler yapmayı sevdiğini ve omzunda defalarca bir kartal dövmesi gördüğünü anlattı. Bu ifadeler, polisi onun suç ortaklığına tamamen ikna eden son parça oldu. Eğer önceden tüm bu dövme hikayesi mahkemede ciddi bir engel olabilseydi, şimdi omzunda böyle bir dövme olduğunu doğrulayan bir tanıkları vardı. Yine de bu hala davayı mahkemeye bile yaklaştırmak için yeterli değildi ve polisin bir itirafa ihtiyacı vardı. Cinsel saldırı girişiminden tutuklanmasından beş ay sonra dedektifler onu tekrar sorguya çağırdı ve bu sefer herkesi konuşturabildiği bilinen İngiltere'den deneyimli bir soruşturmacıyı davet etti. Sorgu sırasında Christopher cinayetle herhangi bir bağlantısını uzun süre reddetti. Ama daha sonra Ardet'e nasıl yaklaştığını ve onun nehre doğru onunla gittiğini anlatan hikayeyi tekrarlamaya başladı. Adamın söylediğine göre orada öpüştüler ama sonra kurban başka bir kız tarafından korkutuldu ve boğuldu. Sonra sözlerinden tekrar vazgeçti. Ama daha sonra dedektiflere Ardet ile tanıştığı yerleri ve nereye gittiklerini işaretlediği bir harita çizdi. Christopher ayrıca o yere gitmeyi ve onlara gerçek arazide her şeyi göstermeyi kabul etti. Ama oraya varır varmaz adam parkı hatırlamadığını iddia etti. Böylece onlara teoride onu bu suçla bağlantılandırabilecek bazı bilgiler sağladı. Ama bu koşulsuz bir itiraf değildi. Yine de dedektiflerin başka bir şeyi daha vardı. Christopher'ın sadece Ardet'in cinayetiyle değil, aynı zamanda Ottawa'da aynı zamanlarda meydana gelen bir dizi çözülmemiş cinsel saldırıyla da bağlantısı olabileceğini düşündüler. Hepsi aynı senaryoya göre gerçekleşmişti. Bir adam sokakta kadınlara yaklaşıyor, sohbet başlatıyor, ardından onlara saldırıyor ve cinsel saldırıda bulunuyordu. Polis kurbanlarla konuştu. Onlara Christopher'ın fotoğraflarını gösterdi ve onlar saldıranın kesinlikle o olduğunu doğruladı.
Bu bilgiyle silahlanan dedektifler ona tekrar bir sorgu düzenledi ve sonunda adam beş benzer saldırıyı itiraf etti. Böylece ona ek suçlamalar getirildi ve tüm bunlarla birlikte şimdi Ardeth davasında mahkumiyet kararı elde etmek için çok daha fazla şansları vardı. Sonuçta ona cinayet suçlaması getirildi ve dava mahkemeye taşındı. Duruşma hazırlıkları birkaç yıl sürdü ve Ocak iki bin sekizde Christopher'a bir anlaşma teklif edildi. Şartlarına göre adam kendini suçlu kabul edecekti ve karşılığında birinci derece yerine ikinci derece cinayet suçlaması alacaktı. Adam bu anlaşmayı kabul etti ve Ardeth'e bisiklet yolunda yaklaştığını, onu cinsel saldırıda bulunmak amacıyla ormana sürüklediğini ve ardından onu nehirde boğduğunu kabul etti. Christopher ayrıca diğer birkaç kadına cinsel saldırıdan da suçlu olduğunu kabul etti. Ve sonuçta sadece on yıl sonra şartlı tahliye için başvurma hakkı olan müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu yumuşak şartlar, imzaladığı anlaşmadan kaynaklanıyordu. Ancak bu, onun dilekçesinin onaylanacağını garanti etmiyordu. İlk erken tahliye şansı iki bin on beşte ortaya çıktı ama komite onun başvurusunu reddetti. Beş yıl sonra iki bin yirmide ona tekrar reddedildi. Ve bunun nedeni on beş yıl hapisten sonra bile uzmanların onun yüksek olasılıkla tekrar suç işlemeye başlayacağı sonucuna varmasıydı. Böylece adam bugün hala hapiste ve öngörülebilir gelecekte serbest kalması pek olası değil. Ardeth Wood davası Ottawa tarihinin en yankı uyandıran davalarından biri oldu. Sonuçları ölümünden sonraki yıllar boyunca hissedildi. Kadınlar parka yürümekten ve bisiklete binmekten korkuyorlardı. Bu yüzden şehir sakinleri bisiklet yollarında gönüllü devriyeler düzenledi. İnsanlar gruplar halinde bir araya gelip popüler rotalarda birbirlerine göz kulak olmak ve benzer suçları önlemek için bisiklet sürdüler. Son olarak şunu belirtmek gerekir ki, Christopher birkaç cinsel saldırıyı itiraf etmiş olsa da, dedektifler onun çok daha fazla benzer suç işlediğinden neredeyse emindi. Sorun şuydu ki, tüm kurbanlar onun yüzünü görmemişti. Bu yüzden adamı bu davalarla bağlantılandırmak asla mümkün olmamıştı. Bu hikayede bahsedilen Jennifer Teague davasının videosuna gelince, bağlantısı açıklamada olacak. Bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve bu videoyu beğendiyseniz altına beğeni koymayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.